Merhaba hanımlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Eğer kanalıma abone değilseniz videomun hemen altında abone ol yazısını tıklayarak kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ve yanındaki bildirim zilini de açarsanız attığım videolardan anında haberdar olursunuz. Evet, bugün böyle yeni bir yazmam var arkadaşlar. Ee, benim değil, e, yani siparişimden bir yazma. Ee, şimdi bu e, yazmada böyle güzel bir model göstereceğim sizlere. Ee, üst kısmında bu iki rengi kullanacağım. Hemen bu ikisinin, hatta yeşilin de numarası var, onu da söyleyeceğim. Evet, çizmeli e, üç bin kırk sekiz numara sarı ipimiz. Bu da kaplan e, yedi yüz yirmi dokuz numara. Yeşil ipte çizmeli dokuz yüz otuz altı numara arkadaşlar. Yeşil de böyle e, çok soluk bir yeşil arkadaşlar. Yazmadaki de e, o şekilde. E, ben yazmanın kenarını e, tığladım. <clears throat> İki zincirle. Şimdi modelimi göstereyim hemen. Evet, bu modeli yapacağım arkadaşlar. Ee, böyle bir iğne oyası gördüm. Ee, sadece tek farkı e, şuradaki, yani ben dörtlü yaptım. Ee, iğne oyasında beşliydi burası. Ama böyle çok geniş olsun istemedim. Böyle e, ben kibar yapmayı tercih ettim. Çok da hoşuma gitti arkadaşlar. Güzel bir model oldu. Bilmiyorum, böyle bir model gördünüz mü daha önce? Ben görmedim arkadaşlar. Dediğim gibi iğne oyasına bakarak yaptım. Ee, evet, şimdi ilk olarak çimenimizle başlıyoruz. İpimizi tığımıza sabitledikten sonra e, üç tane zincir çekiyoruz. Başlangıç kısmını söyleyeyim arkadaşlar. İpimizi tığımıza, e, şey, tığ battığımıza sabitledikten sonra üç tane zincir çekiyoruz. Ben üç zincirimi çekmişim. Ee, sonra tığıma bir kez doluyorum. Sıradaki tığ battıma girdim. Önce bir, önce bir, sonra iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Sonra şu aradan girip kapatıyorum. Tekrar üç tane zincir çektim. Hemen sıradaki tığ battıma girip kapatıyorum. Yine üç zincir.
Tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Aradan girdim, kapattım. üç tane zincir çektim tekrar. Sıradaki tığ battıma girip kapattım. bir, iki, üç zincir. Şu an dört tane çimenim oldu. beş tane yapacağım arkadaşlar. üç zincir, tığıma bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Şöyle aradan girip kapatıyorum. bir, iki, üç zincir ve sıradaki tığ battıma girip kapatıyorum. Evet, şimdi beş tane e, çimenimizi yaptık. Burada dört tane zincir çekiyorum. üç, dört. Tığıma bir kez doladım. Evet, tığıma bir kez doladım. Bir tığ battımı atlıyorum. İkinci tığ battıma girdim. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Tekrar tığıma bir kez doladım. Aynı tığ battıma tekrar giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Tığıma bir kez doladım. Yine aynı tığ battıma giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Tığıma bir kez doladım. Şimdi sıradaki tığ battıma giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Yine aynı şekilde aynı trabzana girdim. Şey, e, tığ battıma girdim. iki, dört, beş tane trabzan yaptım. altı tane olacak. Tığıma bir kez doladım. Yine aynı tığ battıma giriyorum. Önce bir, sonra iki, iki çıktım. Şimdi buraya iki tane tığ battımı kullanarak altı tane trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çektim. Ve oyamı ters çevirip şuradaki ilk baştaki diğer taraftan ilk baştaki trabzanımın tepesine girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane zincir çekerek oyamın düz tarafını çevirdim ve yaptığım yuvaya girdim, kapattım.
bir, iki, üç, dört tane zincir çektim. Ve oyamı ters çevirip bu sekiz zincirin içine girip kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Ve düz tarafını çevirip yuvaya girdim, kapattım. Böyle e, sinek kanadı yapıyoruz arkadaşlar. dört tane e, yapacağız aynı bu şekilde. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz zincir yine yuvaya girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört zincir. Oyamı ters çevirip bu sekiz zincirin içine girip kapatıyorum dört zincirimi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çekerek oyamın düz tarafını çeviriyorum ve yuvaya girip kapatıyorum. İkinciyi de tamamladık. sekiz zincir yine yuvaya girdim, kapattım. dört zincir oyamı ters çevirip sekiz zincirin içine girip kapatıyorum. on tane zincir çektim ve oyamın düz tarafını çevirip yuvaya girdim, kapattım. Dördüncüyü de yapacağım hemen. İlk baştakileri, e, şu iki tanesini böyle yavaş anlattım arkadaşlar. E, bunları biraz hızlı anlatıyorum. sekiz zincirimi kapattım. dört tane zincir çekip şöyle oyamı ters çeviriyorum ve bu sekiz zincirin içine girip dört zincirimi kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Bu arada zincirlerimiz e, sıkı sıkı olacak arkadaşlar. Bu on zincirimi de yuvaya indim, kapattım. Evet, buraya dört tane böyle e, sinek kanadı yaptık arkadaşlar. Yani e, iğne oyasında hani sinek kanadı diyorlar ya. Burada da şimdi şurada dört zincir çekmiştik. Burada da dört zincir aynı şekilde. Bir tığ battı atlıyorum. İkinci tığ battıma girip kapatıyorum. bir, iki, üç zincir. Tığımı bir kez doladım. Sıradaki tığ battıma girip önce bir, sonra iki, iki çıktım. Sonra bu şekilde e, çimenimizi yapıyoruz arkadaşlar.
Bu arada e, yazmayı tığlarken çok böyle e, delindi arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Yazmanın markası da böyle bir değişik, bilmiyorum duydunuz mu? E, K B Koton yazıyor ama bilmiyorum. E, böyle delindi yani arkadaşlar. Şöyle ışıkta daha belli oluyor. Çok böyle nazikçe yapmaya çalıştım ama yine de e, delindi yani. Evet, ben alt kısmımı tamamladım arkadaşlar. E, beş tane çimen yaptıktan sonra bu e, yuvayı kuruyoruz. E, ama siz istediğiniz kadar ara kısmını istediğiniz kadar bırakabilirsiniz. Evet, şimdi e, hemen üst kısmına geçiyorum. İpimizi açalım. Evet, ipimi tığıma sabitledim. Hemen ilk sinek kanadına şöyle girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çektim. Tekrar aynı yerden girdim, kapattım. bir, iki, üç, dört, beş zincir yine aynı yerden girdim, kapattım. Evet, buraya iki tane beş zincirli kirpik yaptım arkadaşlar. Sonra on tane zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane zincir çektim ve oyamı ters çevirip şöyle aynı e, yuvaya gireceğim ama şöyle yan tarafından e, tutturacağım ipimi. Bu şekilde iki tane zincir çekerek de düz tarafına dönüyorum. Ve bu on zincirin içine girip burayı e, iki zincirli sık iğnelerle dolduracağım. iki tane zincir çekiyorum ve aynı yere girip kapatıyorum. iki zincir, aynı yere girdim, kapattım. dört oldu. iki zincir, aynı yere girdim, kapattım. beş oldu. altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane, on zincirimizin içine on tane iki zincirli sık iğne yaptık arkadaşlar. Sonra bir de yeşil yuvaya inip e, sık iğne ile kapatıyorum. Bu arada da iki tane zincir çekiyorum diğerine geçmek için. Yine aynı işlem üç, dört, beş tane zincir aynı yere girdim, kapattım. beş zincir aynı yere girdim, kapattım. Evet, iki tane beş zincirli kirpiğimi yaptım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincirimi çektim yine. Oyamın tersini çeviriyorum. Şurada arkadaşlar arada iki tane zincir çekmiştik. Onu şöyle e, zincirin altından girip kapatıyorum. İki tane zincir çekerek oyamın düz tarafını çevirdim. Ve on zincirin içine girip kapatıyorum. Yine aynı şekilde iki zincir aynı yerden girip kapatıyorum. iki zincir aynı yere girip kapatıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. on tane iki zincirli sık iğnemi yaptım. Bir de yeşil yuvaya inip sık iğne ile kapatıyorum. Sonra iki zincir, e, arada iki tane zincir çekiyorum ve diğer e, sinek kanadına geçiyorum. Bu şekilde arkadaşlar iki tanesini de aynı böyle bu şekilde yapacağım. Zaten aynı işlemi yapıyoruz. Ee, size bitmiş halini göstereceğim. Evet, modelimi tamamlayıp geldim arkadaşlar. Ee, bitmiş hali bu şekilde. Ee, çok güzel, çok tatlı bir model oldu arkadaşlar. Ee, siz de böyle benim gibi e, yeni modeller yapmayı, denemeyi seviyorsanız e, bu modeli kesinlikle yapmalısınız. Ee, ben çok beğendim. Umarım sizler de beğenip yaparsınız arkadaşlar. Ee, yazmayla da bence uyumlu bir model oldu.
Beğendiyseniz arkadaşlar videomun hemen altındaki beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ee, kanalıma da abone değilseniz e, ücretsiz bir şekilde <clears throat> abone <coughs> abone olabilirsiniz arkadaşlar. Ee, evet, anlatacaklarım bu kadar. Ee, <clears throat> beni izlediğiniz ve dinlediğiniz için şimdiden çok teşekkür ediyorum. Yorumlarınızı da eksik etmeyin arkadaşlar. Yapacak olan arkadaşlarıma da şimdiden kolay e, gelsin diyorum. Bir sonraki oya modelimde görüşmek üzere. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.